Herkese merhaba, inceleme kanalıma hoş geldiniz. Bugün inceleme konuğum Lenovo Legion beş Pro oyuncu laptopu. İlgimi çeken ilk şey cihazda R T X üç bin yetmiş ekran kartı kullanılmış fakat bunun yüz kırk wattlık versiyonu kullanılmış. Yani mobil cihazlarda bulabileceğiniz en güçlü üç bin yetmiş yer alıyor bu cihazda. Laptoplarda kullanılan ekran kartları arasında ciddi watt değeri farkları olabiliyor. üç bin yetmiş için bu aralık seksen beş watt'tan başlıyor ve yüz kırk watt'a kadar çıkabiliyor. Ve yüz kırk watt üç bin yetmiş kullanan gerçekten çok az cihaz var. Bu da dediğim gibi o cihazlardan bir tanesi. Birazdan oyun testlerine geçtiğimizde bu ekran kartının nasıl bir fark yarattığını da göreceksiniz. İşlemcimiz A M D'nin Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H modeli, yedi nanometre üretim teknolojisiyle üretilmiş ve sekiz çekirdekli bir işlemci. üç nokta iki gigahertz ile dört nokta dört gigahertz arasında çalışabilen gayet güçlü bir işlemci. Hem oyun hem de iş için fazla fazla yeterli bir işlemci. Zaten A M D'nin mobil platformlardaki en güçlü işlemcilerinden bir tanesi. Cihazda en çok ilgimi çeken şeylerden diğer bir tanesi ise ekran oldu. Ekranımız on altı inç ve görmeye pek alışık olmadığımız on altıya on en boy oranıyla geliyor. Yani standart ekranlara göre birazcık daha yukarı doğru uzun diyebilirim. Bu en boy oranının oyunlarda bir etkisi olduğunu söyleyemem fakat özellikle iş için ya da işte webde gezinirken, günlük işlerinizi yaparken falan işe yarıyor. Yani size herhangi bir dezavantajı yok fakat duruma göre avantaj sağlayabiliyor diyebilirim. Bunun dışında ekranımız Dolby Vision destekli, S R G B'yi yüzde yüz oranında destekliyor. Q H D bir çözünürlüğümüz var ve yüz altmış beş hertz tazeleme oranımız var. Kısacası ekranımız mobil cihazlar için mükemmele yakın diyebiliriz. Fiziksel özelliklerden devam edecek olursak öncelikle cihazın iki nokta kırk beş kiloluk bir ağırlığa sahip olduğunu söylemem lazım. Yani hafif bir laptop olduğunu söyleyemeyiz. Bu güçlü donanımın dezavantajı olarak iki nokta kırk beş kilogramlık bir ağırlığımız var. Hem arka yüzeyde hem de gövdede alüminyum malzeme kullanılmış. Alt yüzeyde ise sert plastik tercih edilmiş. Malzeme kalitesi olarak kaliteli bir cihaz tuttuğunuzu size fazlasıyla hissettiriyor. Ek olarak arka kapaktaki Legion logomuz ışıklı. Şöyle hemen fişini taktığımda ışığı da buradan görebilirsiniz. Gayet şık duruyor. Giriş çıkış portlarımız fazlasıyla zengin. Arka tarafta güç girişi, üç tane tip A U S B, H D M I çıkışı, bir tane Type-C ve bir tane de Ethernet portumuz bulunuyor. Ayrıca arkadaki Type-C güç aktarımı da destekliyor. Şöyle sol tarafa baktığımızda yine bir tane Type-C görüyoruz ve kulaklık ve mikrofon için combo jack'imiz var. Sağ tarafta bir tane tip A U S B'miz var. Bir tane de webcam için kill switch'imiz bulunuyor. Bu switch'i kullandığınızda webcam fiziksel olarak cihazdan ayrılmış oluyor. Yani kablosunu çekmişsiniz gibi düşünün. Yazılımsal olarak kapatılan webcamler bir şekilde hacklenebilir fakat bu dediğim gibi direkt kabloyu çekiyor.
Dolayısıyla yapabilecekleri hiçbir şey yok. Hemen şöyle klavyeden devam edecek olursak, klavyemiz R G B aydınlatmalı, hem de yan tarafında numarik tuş takımları da bulunuyor. Tam boy bir klavye olmasına rağmen böyle sıkış tepiş hissettiren klavyelerden değil, bütün tuşların aralıkları falan gayet güzel. Yani hem oyun için hem de günlük yazı yazma işlemleri için falan rahat rahat kullanabilirsiniz. Touchpad yeterli büyüklüğe sahip ve gayet güzel bir şekilde çalışıyor fakat birazcık solda. Muhtemelen klavyeyi biraz daha geniş yapabilmek için bunu sola almak zorunda kalmışlar. Bu da oyun oynarken kapatmanız gerektiği anlamına geliyor. Yani şöyle göstereyim. Şurada W A S D ile oyun oynarken sürekli parmağınız buraya gelecektir. Dolayısıyla oyun oynarken sizi rahatsız etmemesi için şuradan F N artı F on tuşlarıyla bunu iptal etmeniz çok daha yararlı olacaktır. Bunlar dışında ekran gayet ince çerçeve kalınlığına sahip olmasına rağmen kamerayı olması gerektiği gibi ekranın üstüne yerleştirmişler ve kalitesi de gördüğünüz gibi bu şekilde günlük kullanım için yeterli. Aynı zamanda cihazın üzerindeki mikrofon kalitesini merak ediyorsanız sesimi de şu anda cihazın üzerindeki mikrofonlardan duyuyorsunuz. Ses kalitesine gelecek olursak Lenovo bu modelde Nahimic ile çalışmış. Ses kalitesini tabii ki videodan aktaramıyorum fakat bir fikir oluşturması açısından hemen şöyle bir şarkı dinleteyim.
Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that.
Cihaz temiz bir ses veriyor. Ses yüksekliği olarak fena değil. Bas ve tiz seviyesi olarak ise neredeyse her laptopta olduğu gibi üzmeyecek seviyelerde. Fakat bu bana yetmez derseniz cihazda Easy Surround desteği de bulunuyor. Bu destek sayesinde Bluetooth'tan bir tane hoparlör bağladığınızda Surround bir ses sistemi elde etmiş oluyorsunuz. Soğutma olarak cihazda Lenovo'nun Cold Front üç teknolojisi kullanılmış. Günlük kullanımda gayet sessiz bir laptop olduğunu söyleyebilirim. Oyun oynadığınızda ise her oyuncu laptopunda olduğu gibi ses yapmaya başlıyor. Fakat ses seviyesi günümüz için gayet kabul edilebilir seviyede. Ayrıca Lenovo'nun A I Engine ile yapay zeka destekli olarak fan hızları da kontrol ediliyor. Cihazı kullanım şeklinize göre yapay zeka devreye girerek işlemci hızını, ekran kartı hızını ve fan hızlarını kontrol ediyor. Özetle cihaz boştayken veya YouTube'da vesaire gezinirken cihaza hiç ses yapmıyor olarak düşünebilirsiniz. Şu an fanlar çalışıyor mu? Kulağımı dayasam bile anlamam zor. Oyun testlerine geçmeden önce son olarak bir de adaptörü göstermek istiyorum. Adaptörümüz şöyle gayet büyük fakat ince bir yapıda. Yani çantada fazla şişkinlik yapmadan taşıyabileceğiniz bir adaptör fakat daha küçük bir adaptör de tercih edilebilirdi. Çünkü her ne kadar çok güçlü bir laptop olsa da R T X üç bin yetmişin yüz kırk wattlık versiyonu kullanılmış olsa da üç yüz watt harcayabileceğini sanmıyorum. Muhtemelen iki yüz yirmi iki yüz otuz wattlık bir adaptör de fazlasıyla yeterli olurdu ve biraz daha küçültülebilirdi. Belki Type-C'den bağlayabileceğimiz ekranlar için falan düşünülmüş olabilir. Çünkü yeni çıkan Type-C monitörler sadece tek bir kabloyla çalışıyor ve gücünü direkt laptop üzerinden alıyor. Büyük ihtimalle böyle durumlarda herhangi bir güç sıkıntısı olmaması açısından üç yüz wattlık bir adaptör kullanmışlar. Ama laptopu sürekli yanınızda taşıyacaksanız ve adaptörün büyüklüğü sizi rahatsız ederse daha küçük bir adaptör de tercih edebilirsiniz. Şimdi cihazı genel olarak toparladığımıza göre oyun testlerine geçebiliriz. Fakat oyun testlerine geçmeden önce şunu da ek olarak belirtmem gerekiyor. Cihaz her ne kadar iki K çözünürlüğe sahip olsa da iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz, yani standart iki K monitörlere göre daha fazla piksele sahip. Dolayısıyla ekran kartını daha çok zorluyor. Oyun testlerini bu yüksek çözünürlükle yapacağımı da ek olarak belirtmek istedim. Şimdi sizi oyun testleriyle baş başa bırakayım. Evet, bugün inceleme konuğum Lenovo'nun Legion beş Pro modeliydi. Cihaz hakkında daha fazla detaylı bilgi edinmek isterseniz açıklama bölümüne bırakacağım linki ziyaret edebilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Ayrıca yeni inceleme videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.